Selamünaleyküm kıymetli takipçilerim. Bugün gözleme yapmak istiyorum. Nasıl yaptığımı sizlere anlatacağım. Böyle bir sacım var. Takipçilerim biliyor zaten. Ben bu sacı ocağın üstüne koydum. Un eledim. 1 litre kadar peynir suyum var. Önceden yapmış olduğum hatırlayanlar olabilir. Peynir yapmıştım. O suyu dolaba koydum buzluğa. Dondurucudan çıkardım, eridi. Biraz ılıttım. Gözleme onunla yoğuracağım. İçinin malzemesini de hazırladım. Böyle tavamda soğanlı, biraz kıymasını, her baharatını attım böyle güzelce. Acılıca olacak inşallah. Hamurumu yoğuracağım. Bezeleyeceğim. Sizlere yaparken de göstereceğim inşallah. Şimdi yoğurmaya başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. 1 2,5 çay kaşığı tuz attım. Bu su ne kadar olursa unu o kadar katacağım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Birazcık maya koyacağım. Böyle bir çay kaşığı kadar, fazla değil. Arkadaşlar hamurumu güzelce yoğurdum. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben bunları bez almaya başlayacağım. Bezi alınca biraz bekleyeceğim. Ondan sonra yufkalarımı açacağım. Biz bezleri böyle alırız arkadaşlar. İki elimle alırım. Küçükten böyle öğrendiğimizden. Böyle bir de unun içine atarız biz. Böyle unlama direkt biz buna. Tepsiye döşeyeceğim.
Böyle büyük olursa da böyle yapıp böyle koparız. Kıymetli takipçilerim, hamurumu açtım. Bir tanesini öyle lavaş yerine pişiriyorum. Bir tanesini şimdi açıyorum. Hamurlarım dinlendi. Çok güzel olmuş. Güzel açılıyor. 4 tane ocağın gözünü yaktım. Kısık ayarı aldım. Böyle güzel oluyor. Tabi taşın üstünde de açması zor oluyor. Ben sofrada açtım birazını. Bunu da sizlere göstermek için açıyorum.
Önce yumurtalı peynirli yapmak istiyorum. Kıymetli takipçilerim, gözlememi açmaya başladım. Bir tanesini pişiriyorum sacımın üstünde. Şimdi bunun içine soğanlı, kıymalı yapmış olduğum malzemeyi koyuyorum. Böyle kenarlarına böyle elimiz parmaklarımın ucuna böyle vurursak açılmaz. Dökülmez sacın üstüne. Bunu da böyle üçgen şeklinde yapacağım. Sofrada açtım. Taşın üstünde açılmıyor, zor oluyor diye. Çok büyük açtım ben bunu. Bu yufkayı ince açarsan midesi ağrıyanlara dokunmaz. Güzel olur ince hamur, ince yufka. Bu gözlemelikler çok kalın oldu. Biz buna esas taslama deriz memlekette. Böyle büyük açarız yufkayı.
Böyle sizlere yapıp göstereceğim. Bitince İnşallah. Kıymetli takipçilerim, gözlemelerimi yaptım. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Bu soğanlısı, peynirli, yumurtalı. Hepsi güzel oldu. Bir bardak da ayran yaptım. Bir testi dolusu ayran yaptım. Bir bardak doldurdum. Beğendiyseniz yorum atmayı, like atmayı, abone olmayı unutmayınız. Bugünlük bu kadar. Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlar.